Jordan Farmar. Tekrar Savanovic aldı. üç sayılık atış Duško Savanovic'ten basket.
Sıkıntı olur.
Lucas pot altına güzel pas indirdi Semih Erden. Smash. Cenk Akyol, Sinan Güler var karşısında. dört saniye kaldı yirmi dört saniyenin dolmasına. Ersin Dağlı yüksek posta atışı isabetli. Ersin Dağlı basketi buluyor skor. Gordon onu kapattı. Savanovic Semih'i arıyor. Semih şimdi aldı. Ersin Dağlı var arkasında. Semih Erden tekrar Savanovic. Ondan Farmar'a ekstra pası yaptı. Sinan Güler üç sayılık atış ve basket. Ersin Dağlı içeride pozisyon aldı. Ersin Dağlı, Semih'in iki faulü var. Şut Ersin Dağlı'dan isabetli. Şimdi pot altına güzel bir pas ve Semih Erden smaçla bitiriyor. Hızlı oynanıyor maç, tempo bir hayli yüksek. Cenk Akyol yüklendi. Basket bir de faul Cenk Akyol. Ersin Dağlı, Carlos Arroyo. Arroyo içeri yüklendi Arroyo. Arroyo ve basket Arroyo'dan geliyor.
Dediklerine maksimum şekilde yapmaya çalışıyorlar. Belli bir zaman sonra o değişecek.
Jordan Farmar. Farmar, Markoşvili, Vujacic savunuyor onu. Boniface Ndong. Baraç'la mücadelesi. Dong döndü, atışı isabetli. Dong. Ama tekrar Ender Arslan. Pota altına girdi. Furkan bu kez o pası alamadı. Lucas'la hızlı geliyor. Şimdi Anadolu Efes. Lucas çembere gitti ve sol turnikeyi bıraktı. Kerem Tunçeri. Şimdi Baraç yüksek posta atışı isabetli.
Evet. E şimdi o, o mesela
Stanko Baraç. Semih Erden iyi kapattı. Gordon. Tekrar Arroyo aldı dipte. Üç sayılık atış ve basket Carlos Arroyo.
bak on altı dakika oluyor neredeyse.
Belki de bu üçlükten sonra o da girebilir oyuna.
Olabilir.
Kerem Tunçeri boş kaldı. Kerem Tunçeri hemen cevap verdi Arroyo'ya. Ee, şu ana kadar düşük, son otuz bir saniye artık.
Tabii.
İlk yarıda Cenk Akyol ayağı çizgide. İki sayılık atış ve basket. Ve pota altında zor pozisyonda atışında isabet yok. Milan Macvan iyi takip etti ve bakın böyle bir maçta büyük bir avantaj yakalayacak. Jordan Farmar. Farmar ters turnikeyi bıraktı. Jordan Farmar. Lucas savunmasındaydı. Şimdi Savanovic kaldı karşısında. Arroyo dışarıda Cenk Akyol'u buldu. Cenk Akyol içeri yüklendi. Atışında isabet yok. Kendi reboundunu aldı Cenk Akyol. Tekrar Macvan. Onun arkasına Farmar kaldı. O eşleşmeyi kullandı.
Evet.
Akıllı bir hareket ve basket. Milan Macvan. Tekrar Cenk Akyol aldı. Cenk Akyol içeri penetresi. Furkan'dan döndü top. Carlos Arroyo. Carlos Arroyo kapatmak için e, performansını bayağı bir arttırdı. Savanovic oyunda. Duško Savanovic yine post-up yapmak istiyor. Savanovic çok güzel bir pas Semih Erden. Bakmadan verdi pası. Lucas Gordon var.
Carlos Arroyo şutu buldu Arroyo. Atışı isabetli. Arslan savunacak Vujacic'i. Lucas. Savanovic. Üç sayılık atış ve basket Duško Savanovic. Carlos Arroyo. Macvan boş kaldı. Milan Macvan üç sayılık basket. Milan Macvan'dan. Bunu verdi ona. Şimdi Macvan'dan topu çalmak için büyük bir gayret ama çalamadı o topu.
Evet.
Savanovic potalı atış basket. Duško. Arroyo kenarda bu arada. Arroyo da dinlenecek biraz. Ender Arslan. dört saniye kaldı Milan Macvan. Milan Macvan içeri yüklendi Milan Macvan. Farmar. Savanovic. Savanovic. Basket bir de faul. Duško Savanovic şu anda. Gordon Vujacic mücadelesi. Jamont Gordon. Müthiş.
Maç e, tamamen Galatasaray'ın ellerinin içinde.
Jordan Farmar geriye doğru çekildi, atışı isabetli. Şimdi tabii süre Galatasaray'ın lehine.
Fakat
Ersin Dağlı, Jamont Gordon.
bu çok önemli.
üç sayılık atışla basket.
Bu çok önemli.
Jamont